Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün e, Instagram hikayesinde bir şey paylaşmıştım. Kendini sevmek nedir diye. Elbette birçok cevap geldi. Bunlardan en önemli iki tanesine değinmek istiyorum ben. E, bunlar kendini yalnız hissetmemek ve kendini önceliklendirmekti. E, bana göre kendini yalnız hissetmemek ve kendini önceliklendirmek dışarıya bağımlı olan şeyler. Yani nasıl dışarıya bağımlı? Diyelim ki kendinizi yalnız hissetmiyorsunuz, çevrenizde dostlarınız var ama kendinizi güzel hissetmiyor olabilirsiniz. Ya da kendinizi önceliklendiriyorsunuz diyelim ki ama neye göre, kime göre önceliklendiriyorsunuz? Yani değer görmek için de kendinizi önceliklendiriyor olabilirsiniz. Bu nedenle kendini sevmek bana göre e, ne yalnızlık hissedip hissetmediğini ya da e, önceliklendirip önceliklendirmemen gerektiğini düşünmediğin daha farklı bir boyutta. Yani sen kendi başına e, tatmin olduğunda, bedeninden tatmin olduğunda, yaptıklarından tatmin olduğunda ya da hayatın içerisinde tabii ki yanlışlar ve hatalar yapabilirsin. Bunları yaptığında kendini e, pozitif anlamda eleştirip hatalarını düzeltebilirsin, farklı yöntemler seçebilirsin. Ama negatif anlamda kendini eleştirmediğinde kendini sevme yolunda ilerlemiş olursun.